Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım arkadaşlar. Neler hissediyormuş karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi. Oo, kupa ikilisi. Güzel. Çok kuvvetli bir bağ var arkadaşlar. Aşk, sevgi, hoşlanma ve sanki bununla ilgili konuşmakla ilgili bir can atıyor. Yani sanki bununla ilgili bir harekete geçmek için böyle bir kıpır kıpır olursunuz ya. Aşık olduğunuz zaman böyle bir konuşmak istersiniz, hep onun yanına gitmek istersiniz, görmek istersiniz. Sorunlarınız varsa hep öyle kalmasın, onları bir halledin istersiniz. Böyle bir enerjide öncelikle olduğunu söyleyebilirim. Ben bu kamerayı yükseltebilecek miyim? Bir tık yükseltebiliyoruz. Evet. Böyle bir içinde çok büyük bir enerji, bir şeyleri bir can atan, anlatabildim mi? Birdenbire size aşık olmuş olanlar olabilir. Özellikle hiç geçmişi olmayanlar için. Bu yani yeni yeni böyle duygular böyle bir coşmuş, kabarmış olabilir. Çok aslında coşkun bir enerjisi var, derin bir ruh eşi bağlantısıyla birlikte. Kimileri bu duyguları anlatmayı bilemiyor, beceremiyor olabilir. Ee, bunu başka, yani hiç yani ifade etmemesi gerektiği şekilde ifade edenler olabilir. Ama tabii ki bir bakalım arkadaşlar. Oo, tamam. Bu kılıç şövalyesi özellikle kıskançlıktan geliyor. Bakar mısınız? Yani diyor ki o benim olmalı, başkasının olmamalı. Gidip soracağım, gidip konuşacağım, gidip hesap soracağım. Onunla konuşma demiştim, onu kıskanıyorum demiştim. Mesela diyaloğu olanlar, geçmiş olanlar ya da içi içini yiyor, hiçbir diyaloğunuz yok, hiçbir şey de diyemiyor. Böyle bir içinde dedim ya, tutmakta zorlandığı çok kıskançlık artı duygular, yani romantizm karışımı gerçekten ım, yani biraz gergin, biraz böyle bir agresif, böyle bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Eyvah başkasının mı oluyor yoksa gibi duygular. Devam edelim. Ay bunu karıştırmadım ki, ne yapıyorum?
Bu kişiye ilham veriyorsunuz. Bakın dedim ya hani böyle aşık olduğunuzda içiniz kıpır kıpır olur vesaire. Bu kişi sizinle, yani belki de ona hayat veren enerjisiniz. O gün sizi görürse iyi. O gün sizinle konuşursa iyi. Ayrılık yaşıyorsanız eğer e, bir süredir konuşmuyorsanız ilham, hani böyle bir e, gergin siz olmayınca hayatında. Özellikle kıskandığı zaman benim ilham perimi tırnak içerisinde arkadaşlar kim alıyor? Yani eyvah benim yaşam kaynağımı biri mi alıyor şeklinde de sanki her an biri elinden alacakmış gibi de açıkçası gergin bir enerji de olabilir gibi gözüküyor. Ve aslında bu duyguları sizinle paylaşabilmek, bu aldığı ilhamı aslında size anlatabilmek isteyen de bir yandan da sabırsız bir enerji içerisinde arkadaşlar. Ateş şövalyesi bakın. İki tane şövalyemiz var. Öncelikle onu söyleyebilirim. Ee, çok coşkun duygular. Hem bir yandan tutku, arzu ama bir yandan da sanki bir şeyleri açıklığa kavuşturmakla ilgili, bir önce konuşmak, hesaplaşmakla ilgili çok yoğun duygular. Ee, bu kişi yeteneği varsa örnek veriyorum, sadece spesifik bir örnek, hani yeteneği de olan insanlar böyle şiirler yazarlar ya, böyle bir Don Juan var vesaire, kadın ya da erkek olsun, böyle bir enerjisi de olabilir. Kıskanç, tutkulu, ruh eşi bağlantısı hisseden bir enerjide arkadaşlar. Coşkun bir enerjisi var. Büyük Arkana Münzevi, ne yapmalıyım diyor. Yolumu bulmalıyım. Gideyim ona, örnek veriyorum. Kıskandığımı söyleyeyim mi direkt? Yoksa biraz dikkatli olayım. Belki de ters bir cevap alabilirim mi? Anlatabildim mi? Dolayısıyla bir şekilde size gelmek isteyen, ki münzevi de bakın aynı şövalyeler gibi sonuçta bir yolda hareket eder. Gelebilmek isteyen ama bununla ilgili iyi düşünmek isteyen, bakın kendini sıkışmış, eli kolu bağlı, çaresiz eden bir enerjide. Yine kıskançlıktan gidelim. Ona ben hangi hakla kıskandığımı söyleyebilirim ki? Bir şey de yapamıyorum ama kıskançlıktan da içim içimi yiyor. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjide, bir çıkmazda hissediyor kendisini. Bir şeyler yapabilmek istiyor. Sizinle olabilmek, size gelebilmekle ilgili arkadaşlar. Ama özellikle bu ruh eşi bağlantısıyla ilgili Ne yapması gerektiğiyle ilgili düşünmek istiyor, bir yolunu bulmak istiyor. Çünkü kendini karanlık bir yolda yürür bakın, elinde fener vardır ve bakın gözleriniz bağlıysa dolayısıyla her yer karanlıktır. Dolayısıyla böyle bir karanlık içerisinde hapsolmuş gibi bu kişi kıskançlıktan bakın gözü kör olmuş olabilir yine aynı şekilde. Ee, ama ne yapacağını bilemeyen, bir düşünmek, bir yolunu akıllı başında bir şekilde bulabilmek isteyen bir durumda arkadaşlar. Evet, bakın karanlık yolda yürümek dedik. Yok ya, hayatında biri yoktur. Yok ya, beni seviyordur. Yok ya, o arkadaşıdır. Bu şekilde hissedebilmek istiyor ama içi içini yiyor ee, arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani bakın illa onu kıskandıracak spesifik bir şeyler yapıyorsunuz anlamında bunu algılamayın. Siz güvensiz birisiniz, güven duyulmayacak birisiniz anlamında algılamayın. Özellikle bu onun kıskançlığı. Yok ya, hala beni seviyordur o. Unutmamıştır, unutmamıştır. Anlatabildim mi? Bunu hissedebilmek istiyor özellikle ama ne yapacağını bilemediği gerçekten çıkmaz da e, bir enerji içerisinde arkadaşlar. Gerçek. Evet. Kendi gerçeğini ortaya koyabilmek istiyor. Ee, ama sizin gerçeğiniz ne? Bir kere onu bilmemekle ilgili tabii ki bir durum içerisinde olabilir arkadaşlar. Onu istiyor musunuz? Gerçekten hayatınızda biri var mı? Gerçekten o resim koyduğunuz kişi sevgiliniz mi, arkadaşınız mı? Gerçek nedir? Bakın. Önce o gerçeği kendi bulacak ki kendi içinde. Sonra sizinle ilgili bir şeyler yapabilecek. Önce kendi gerçeğini arayan bir enerjide arkadaşlar. Ama bakın gerçek nedir? Gün yüzü gibi ortada duran, gerçeğin açığa çıkması nedir mesela? Gün yüzü gibi ortada durmasıdır, değil mi? Ne dedik burada? Karanlıkta. Bu kişi gerçeği arıyor. Gitmesi gereken yol, alması gereken hareketler, kararlar vesaire. Ama bu gerçeği yolunu bulmakta zorlanıyor gibi. Evet, bilge danışman kartı ile birlikte burada e, olabildiğince şimdi birilerinden gerçekten akıl alıyor olabilir. Birilerine gerçekten size anlatıyor, danışıyor olabilir arkadaşlar. Kendi tecrübeleri ya da gelenek görenekleri, aşka bakış açısı ve sizin aranızdaki durumla ilgili arada kalmış olabilir. E, ne bileyim sizden önceki ilişkilerinde gerçekten de aldatılmıştır. Sadece bir örnek veriyorum arkadaşlar. Hiç geçmişiniz yoksa. Şimdi onlardan hareketle hareket etmeliyim, tedbirli olmalıyım bakış açısı vardır. Eğer bir şekilde geçmişiniz varsa ve zamanında eğer size hata yaptıysa bu kişi, şu an için onlarla ilgili bir pişmanlık içerisinde, şu an için onlarla ilgili bir dersten, bir sınavdan geçtiği bir durumda ama size gelebilmenin yolunu bulamayan ve her an birine kaptıracak korkusu yaşayan, gerçek nedir diye sorgulayan bir enerji. Ama o bulamıyor arkadaşlar.
Anlatabildim mi? Evet, hata yapmıştım. Şimdi hata, tamam, onu gördüm. Peki bunu nasıl telafi edeceğim? Onu göremiyor. Ya da geçmişiniz yoksa tamam, e, geçmiş ilişkilerimde sorunlar yaşamış olabilirim. Ama acaba o gerçekten de hayatında biri var mı? Her anlamda e, burada bir sorgulama içerisinde ama dediğim gibi aradığı cevabı kolay kolay göremeyen bir pozisyonda arkadaşlar şu anda. Kılıçası, tılsım onlusu. Şimdi sizin bir kere hayatınızda çok güzel yeni başlangıçlar yapan biri olduğunuzu görüyor olabilir. Mesela ayrılıktan geçiyorsanız gayet hayatınızı toparlamışsınız. Anlatabildim mi? Böyle birini görüyor olabilir. Geçmişiniz olsun olmasın belki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili bu dönem hayatınızda güzel bir gelişme var. Ya da en azından onun arayışındasınız. Hedefiniz o yönde diye görüyor olabilir. Ama her halükarda şimdi olmasa bile potansiyeli olan, bu potansiyeli açık birini görüyor. Başarılı olmak adına, hayatını idame ettirebilmek adına, hayatına eğer ayrılıksa devam edebilmek adına e, iyi bir enerjide görüyor sizi arkadaşlar. Başarılı bir enerjide görüyor. Ve sürekli merak ediyor sizi. Mesela yine örnekten gidelim. Ayrılık yaşıyorsanız eğer, acaba hayatına biri girdi mi? Acaba bu sefer hak ettiği ilişkiyi buldu mu? Çünkü ben ona veremedim onu. Anlatabildim mi? Sürekli sizinle ilgili bir merak içerisinde ki gerçekten de birebir de gerçekten de hayatınızda biri vardır. Yeni bir ilişkiye başlamışsınızdır. Birlikte geçmişiniz olsun olmasın. Kimileri de bunu da merak ediyor olabilir. Yani aa bak ondan ben hoşlanıyorum ama biriyle çıkmaya başladı. Acaba ayrılma ihtimalleri var mı? Yine bunu da merak kesilmiş buna olabilir arkadaşlar. Ama her halükarda yani acaba hayatınızda güzel bir gelişme var mı bu aralar? Her anlamda bunu merak eden bir durumda arkadaşlar. Hmm. Şimdi birlikte geçmişiniz varsa onu affetme olasılığınız var mı? Yoksa başkasıyla mı başlayacaksınız? Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa sizin başkasıyla ilişkiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Hatta bunu gerçekten birebir de gözlemliyor olabilir. Ve ayrılık yaşıyorsunuzdur o kişiyle. Şimdi pusuya yatmış o kişiden ayrılma ihtimaliniz var mı? Onu tekrar affedecek misiniz yoksa diye merakla gözü kulağı sizde bir şeyler öğrenmeyi bekliyor olabilir arkadaşlar. Bakın tekrar diyorum, iki senaryolu. Geçmişiniz varsa zaten onu affetme olasılığınız var olup tekrardan birbirinizin hayatına dönme olasılığınız var mı? Onu affetmiş misiniz, affeder misiniz acaba? Hazır mısınız? Yoksa yeniye mi kendinizi açacaksınız?
Yeni hayatınıza, yoksa hiçbir şekilde geçmiş olmayanlar için de arkadaşlar, e, dediğim gibi başkasından ayrılma ihtimaliniz var mı? Pusuya yatmış bekliyor olabilir. Ve gerçekten işte o beklediği kişiyle ilgili hayatınızda gerçekten biri vardır ve gerçekten onu kıskanıyordur birebir de. Hayır, o benim olmalı diyordur. Evet, yani onu bıraktınız ya da aranızda geçmiş olanlar için söyleyelim. Bıraktınız ve bitti mi tamamen ya da onu affetme olasılığınız var mı? Yoksa yok mu? Ya da işte başkası varsa acaba onunla ayrılma tamamen işte bitti mi? Yoksa onu affedip ona geri dönecek misiniz? Hani böyle bir gözlem içerisinde arkadaşlar. Bununla ilgili bir merakı var. Demek ki soru işaretleri var kafasında. Değnek altılısı, Tılsım sekiz. Bakın bu kişi özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili de bir e, amacın, bir şeyin başarının peşinden hedef doğrultusunda koşuyor olabilir. Bu dönem aynı zamanda bu ilişkinin dışında kendi kafasını meşgul eden, harıl harıl bir iş bulmaya çalışmak, işini büyütmeye çalışmak, e, böyle bir süreçte olabileceği gibi. Ama özellikle ayrılık yaşayanlar işte hayatını toparlamaya çalıştığı ya da geçmişiniz olsun olmasın hayatın hoşuna gitmeyen bir şeyler vardır. Onlara böyle bir harıl harıl düzeltmeye, onları iyi bir konuma, başarılı bir konuma getirmeye çalıştığı bir emek içerisinde açıkçası olabilir gibi gözüküyor bir yandan. Bir şeyleri halletmeye çalışıyor sanki. Bir yandan da bakın sizinle ikinci geçmiş olanlar için söylüyorum. Geçmişiniz varsa sizinle ikinci bir şans ihtimali var mı? Onu affedecek misiniz? Bunu ayarlamaya çalışıyor, tamam mı? Yani bunu merak ediyor bir yandan, bunu istiyor, bunu diliyor. Eğer hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa ben bu kişinin hayatında özellikle hayatını yerine, yerli yerine oturtabilmek, belki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili bir kayıp yaşadı, onu düzeltebilmekle ilgili hayatta bir yandan da başka bir ikinci şansın peşinden koştuğunu düşünüyorum arkadaşlar. İşten çıkarılmıştır, bu dönem harıl harıl iş arıyordur gibi bir durum içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi özellikle geçmiş olanlar için burada sanki ikinci bir şansı ona vermenizle ilgili açıkçası bir beklenti içerisinde bu kişi arkadaşlar.
Cesaret. Evet. Bakın karşınıza gelip ikinci bir şans isteyecek affetmeniz için. Ama cesaretini toplaması lazım. Bunu toplama, harıl harıl çalıştığı burada bu. Bunu toparlamaya çalışıyor. Görüyor musunuz? Kendi, bakın değnek altılısı e, savaştan zaferle dönen bir komutandır ve herkes tarafından alkışlanır, pohpohlanır. Yani bir noktada egosu tatmin edilir. Burada sanki birçoğunuz için burada bir şekilde geçmiş var gibi gözüküyor ve bu geçmişle ilgili harıl harıl cesaretini toparlamaya çalışıyor. İkinci bir şansla ilgili sanki arkadaşlar. Denge. on üç on dört sayıları önemli. Evet. Bakın iyileşmenizi sağlayacak, uzlaşmanızı sağlayacak ikinci bir şansı sizden dilemekle ilgili bir cesaretin dediğim gibi toplamaya çalıştığı bir süreçte. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa çok çok küçük bir kısım olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada da o hayatın dediğim ya iş, para, eğitim, kariyerle ilgili yolunda gitmeyen bir şeyler vardır. Ve burada bir hayat mücadelesi içerisinde de bir yandan da olabilir bu kişi. Bir şeyleri dengeye oturtabilmek, iyileştirebilmek adına. Ama ben burada dediğim gibi çoğunluk olarak bir geçmişinizin olduğunu düşünüyorum. sekiz ve sekiz arkadaşlar. Buradaki enerjinin çoğunluk olarak birebir de sizinle ilgili olduğunu düşünüyorum. İkinci bir şansı isteyen ama hani bu konuda da çok da ihtimal vermeyen ama yine de cesaretini toplamaya çalışan bir durumda gibi. Belki de sizin beğenebileceğiniz biri haline gelmeye çalışmak. Bakın on üç ve on dört sayıları çok önemli. Büyük arkana ölüm, değnek üçlüsü. Bir şeylerin aranızda pozitif anlamda enerjilerin, işte işa, ikinci şansla ilgili özellikle değişmesini umut eden, bekleyen, belki bununla ilgili bir işaret bekleyen, sizden gelecek olan bir ne bileyim bir sinyal, anlatabildim mi? Cesaret verici bir şeyin beklentisi içerisinde olan bir durumda arkadaşlar. Bakın aslında umutlanmak istiyor, umutla bakabilmek, ikinci bir şansı sizinle yakalayabilmek istiyor. Pozitif anlamda aranızda bir şeyler değişsin istiyor arkadaşlar. Ah, ayrılmış ondan. Ay çok şükür mesela, anlatabildim mi? Böyle bir şey.
Bakar mısınız? Kendisini suçlu hissettiği şeyler bitsin, düzelsin. Siz onu suçlamayın. Sana hala küsüm, kırgınım ya da işte ne bileyim demeyin. Sen bana bunu bunu yapmıştın demeyin. Ve bakın, bak üstüne parmaklar. Bu da diyor ki affet. Görüyor musun arkadaşlar? Bunu çok fazlasıyla isteyen, onu suçlamayacağınızı ya da bir şekilde affettiğinizi gösteren bir şeyler görebilmek istiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. O umut verecek bir şey görebilmek istiyor. Bunu gerçekten e, bitsin, değişsin bu suçluluk durumu istiyor. Koruma. Bakın ilişkinin bir şekilde arkadaşlar korunduğu, tırnak içerisinde bir yere gitmediği, anlatabildim mi? Düzeltebildiğiniz, iyileştirebildiğiniz, e, hani ziyan olmadığı tabiri caizse bir enerji de sizinle olabilmek istiyor gibi. Ay, şöyle. Bakar mısınız? Hava onlusu. Hava onlusu işte acıdır. Bak şimdi şuradaki etrafındaki o kılıçlar işte arkadaşlar, şurada uzanan parmaklar, görüyor musun? Yani işte size yaptığı hatalar, bitişler, o sonlanmalar, ayrılmalar, başlamadan bitmeler. Ee, orada işte artık mesela çok geç demeniz, çok geç kaldın deme ihtimaliniz. Bütün bunların olmadığı, yaraların iyileştiği, bakın koruma enerjisiyle birlikte büyük, güzel, pozitif anlamda bir değişim ve dönüşüme uğradığınız bir durumun gelişmesini aslında dört gözle bekleyen bir durumda arkadaşlar. Kupa yaveri, büyük arkana güç. Bakın size gelip romantik hislerini anlatma duygusu çok yoğun ama bunu dizginliyor bakın arkadaşlar. Beni affet. Bana ikinci şans verir misin? Görüyor musun? Buna şu an için kendini tutarak bir dizginlemeye çalıştığı bir enerjide anlatmak istediği, aslında içine attığı bakın pişmanlıklarının, romantik duygularının olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Bakar mısınız ya? İletişim. İşte pişmanım, beni affet, senden hoşlanıyorum, seni özledim, ee, ikinci bir şans. Bak, bununla ilgili iletişim kurma. Hani şey gibi düşün, il yazıyor, siliyor. Anlatabildim mi? Güç kartı ile birlikte adeta ellerine, parmaklarına o son göndere basmamak için hakim olmaya çalıştığı <clears throat> bir durumda gibi arkadaşlar. Aa, hem de nasıl bir mücadele ya. Güç ve güç, bakar mısınız? Demek ki burada özellikle ego çok fazlasıyla ağır basıyor arkadaşlar. Ama aynı zamanda yani katmerlenmiş bir şekilde geldi. Sizinle iletişime geçmemek için, iç, için adeta kendiyle bir içsel mücadelede bu kişi. Çok zor tutuyor kendini. Hava altılısı. Olabildiğince uzakta kalmaya çalışıyor, uzakta durmaya çalışıyor. Sakin liman, bakın yüzleşmek, size gelmek gerginlik verici bir şey onun bakış açısına göre ve şu an için olabildiğince sakin limanlarda kalmaya çalışıyor arkadaşlar ve kendini tutarak böyle bir durumda. Peki şuradan da alalım. Evet bakın uzak mesafe görüyor musunuz? Şu anda zaten hava altılısında da dedim olabildiğince sakinde kalmaya, kendini tutmaya, uzakta <laughs> tutmaya çalışıyor arkadaşlar ama bu bakın şimdi ruh eşi bağlantısı var ya burada. Uzak mesafedeyken bile sonuç itibariyle o, o bağ bitmez. Yani o bağ bir şey olmaz. Orada kalır. Uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Böyle bir enerjide şu an için ve uzaktan bir kıskançlık duyguları da kabarmış bir şekilde ama dediğim gibi mesafeler ne olursa olsun ki uzak mesafeden kastım burada özellikle tabii ki fiziksel anlamda aynı iş yerinde birbirinizi belki de örnek veriyorum görmeye devam ediyorsunuzdur. Eğer aranızda öyle bir dinamik varsa ama sonuçta duygusal anlamda gelip sizinle konuşamıyordur. İrtibat bozulmuştur. Ama dediğim gibi ne olursa olsun sonuç itibariyle mesafeye rağmen bakın duyguları yoğun bir şekilde var olan biri var karşınızda arkadaşlar.
Evet, yani burada bakın siz yoksanız hayatı boş bu kişinin. Ve bu boşlukları sizinle doldurmak istiyor. Anlatabildim mi? Yani sıradan biri, hayatı belki tatsız, belki çok tatlı ama tatsız. Aslında içinde koskoca ruhsal anlamda bir boşluk var. Anlatabildim mi? Ama öncelikle, özellikle siz, siz yani sizinle birlikte bu boşluğu doldurmadan önce öncelikle kendi kafasına o puzzle'ın parçalarını doldurması lazım. İşte bunun için de bir münzevi modunda kalarak belki işte güven problemleri, geçmişiniz olup sizin güveninizi sarstıysa onları nasıl düzeltebilirim? İkinizin arasındaki dinamiğe tekrar güvenebilmek, e, gerçekten bir boşlukla ve boşlukları şu an için öncelikle bir e, bulduğu cevaplarla bulabilirse öncelikle bir doldurmak isteyen bir durumda gibi arkadaşlar. Evet, bakın yani size bakınca hediyeler kartı. Yani e, gerçekten dedim ya hayatınızda güzel başlangıçlar içerisinde sizi görüyor olabilir. Kimileri potansiyeli yüksek biri görüyor olabilir demiştim hatırlarsanız. E, belki e, işte kısmetleriniz var, talipleriniz var. Gerçekten biri acaba size hediye mi verdi? Ne bileyim e, bir şey takarsınız o gün. Acaba o size özel birinden mi hediye geldi bir yandan da? E, böyle de e, bir merak içerisinde. Bu hediye özürler olabilir, çıkma teklifleri olabilir, belki alma ihtimalinizin olduğu. Hep bunları bir merak ediyor. Size kim neler veriyor? Çünkü bunu hak eden biri olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Oo. Bu kişi, şöyle söyleyebilirim. Hiçbir şekilde geçmişiniz yok. Önce çok küçük bir kısım çok size hızlı aşık olmuş arkadaşlar ve birdenbire Allah Allah bir dakika bocaladım, benim hayatımı halletmem gereken şeyler vardı modunda. Ama hiç beklemediği bir şekilde bu duyguları derinden hisseder bir hale gelmiş. Tamam mı? Eğer ama öyle bir öyle bir geçmişiniz varsa ayrılıktan sonra bu kişinin kafasına çok hızlı bir şekilde dank etmiş arkadaşlar. Sanki böyle bir hop böyle bir uçurumdan aşağı çakılmış gibi, düşmüş gibi. Ve şimdi ikinci bir şansı hani böyle çakılmış, çakılınca da kafa yerine gelmiş. Anlatabildim mi? Ve işi aa, onu kaybetmemeliydim modunda olmuş olabilir arkadaşlar. Evet, bakın bu kişi sizi diliyor. Yıldızlar kartıyla birlikte. Neydi zaten? Pozitif anlamda aslında umudunu kaybetmeden gözünü yola dikmiş bakıyordu arkadaşlar. Size ulaşabilmek, bu ilişkiyle ilgili güzel, olumlu bir şeyler görebilmek nedir o? Suçlanmadığı, istendiği, beğenildiği sizin tarafınızdan bir enerji içerisinde olabilmeye, kavuşabilmek istiyor arkadaşlar. Umutlanmak istiyor. Umutlarının gerçeğe e, dönmesini istiyor.
Evet, bakın. Ne demiştim? İletişim kurmak için aslında bakın can atan bir enerjisi vardı ama iki tane güç kartı ile birlikte şu anda sakin limanlarda saklanan bir enerjisi vardı. Neden? Çünkü kendine göre şu an için iletişim kurabilmekle ilgili zamansal açıdan, ruhsal açıdan kendini hazır hissetmeyen, o yüzden şu an için zamana bırakmayı tercih eden, tutan ama ben, bana soracak olursanız iki tane hele hele güç kartımız varsa zamanın onun açısından da aslında çok ağır aktığı ama kendini sonuç itibariyle hazır hissetmeyen ve zamana bırakmış bir enerjide arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.